İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz kişiliği kötülüklerden ve fuhşiyattan alıkoyar ayeti kerimesi müeyyidün lihâzel kelam. Benim söylediğim kelamı teyit ediyor. Ben zaten buna göre konuşuyorum diyor. Ayetten konuşuyorum. Namaz kişiyi kötülüklerden ve fuhşiyattan alıkoyar. Şimdi soru şu, kritik soru şu. Sormuştuk onu iki hafta önce. Neydi o soru? Ya hocam ben kılıyorum da, affedersin kendimi biliyorum. Ben aynıyım yine. Namaz kılıyorum ama yine aynı haltları işlemeye devam ediyorum. Aynı günahları yapmaya devam ediyorum. Herkes kendini bilir de. Benim namazım beni kötülüklerden alıkoymuyor diyorsan, diyor ki ve salatülleti, öyle bir namaz ki leyset bihâzihil mesabeti, bu mesabede olmayan bir namaz. Yani kişiliği lem temna sahibeha anil fahşay vel münker, kişiyi kötülüklerden ve fuhşiyattan alıkoymayan namaz fehiye o nedir? Bak, suretüs salati. Namazın neyidir? Suretidir. Yani hakikati değildir, kamili değildir, kemali değildir. Namazın kemali. Sen namaz kılıyorsun elhamdülillah, beş vakit namazı bırakmıyorum ama günahlardan da geri durmuyorum. Günahlarla devam ediyorum. Hem beş vakit namazı kılıyorum hem de bir yandan günahlarla nefsimi galip gelemiyorum diyorsan, bu namaz diyor fehiye suretus salati, namazın suretidir. La hakikatun leha. Namazın hakikati değildir.